Evet, makine bir yıldır evde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ee, ama artık bir seneyi devriyesini doldurduğunda şimdi şöyle bir hata vermeye başladı. Ee, makinenin temizlik yaparken temizliğin yarısında filtre tıkalı veya ıslak diye bir uyarı veriyor. Ee, haliyle biz de ne yaptık? Ee, ilk, ilk aşamada şurada gördüğümüz filtreyi e, değiştirdik. Lan eşşoğlu. <laughs> Ya bir dur lan. Şuradaki filtreyi değiştirdim. Daha tertemizini, yenisini taktım. Ama yine de aynı şekilde bir işte on beş dakika temizlikten sonra yine filtre ıslak veya tıkalı diye uyarı verdi. Daha sonra sağını solunu deşerken baktık ki e, şu şunu çıkarayım. Al sen şununla oyna al. E, şu yan tarafında makinenin başka bir filtre daha var. Tam şu e, şurada gözüken yuvarlak şey.
Şuraya çevir.
Onu da size şöyle göstermeye çalışayım ne kadar kirlenmiş. Lan oğlum bir çekil git şununla oyna. Çocuk. Hı. Şurada filtrenin ucu, bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz? Şu gri gözükenlerin hepsi e, toz.
Ya.
Yani biraz daha şuradan belli oldu. Oranın normalde şu kenardaki gibi delik delik olması lazım. Ondan dolayı muhtemelen tıkalı veya ıslak uyarısı veriyor.
Arkadaşlar ve Barlas'ın eli çıktı.
Şimdi orayı e, ıslak bezle filan silenleri de gördüm. E, o şekilde temizleyeceğiz. Veya ben de şöyle bir şey uydurdum. Makinenin ucuna böyle bir kağıt rulo parçası falan varsa veya makinelerin ucuna takılan böyle e, kanepeleri silmek için ince şeyler var. Buraya uyabilir. Onlar da olabilir. Ben de ondan olmadığı için öyle bir şey uydurdum.
Ay kapattı.
Şimdi boş yapalım. Yapamıyorum. İşte ben dediğim gibi makinenin ince uç olmadığı için şöyle bir e, kağıt parçası uydurdum. Onu da şimdi buraya bu şekilde sokarak işte öyle bir uydurmasyon bir şeyler yapacağız. İçine doğru maksat girsin yani. Ne kadar çektirebilirsen. La oğlum bir çek elini lan.
Çekiyorsun değil mi? Evet. Çocuklarla böyle iş yapıyorsanız işte özellikle sıkıntı oluyor. Her işe karışıyorlar çünkü. Şöyle bir şey uydurduk.
Şurayı da temizlersen olmaz mı?
Orayı da temizleriz kızım. Şimdi bir bakalım temizlenmiş mi? Oraya odaklayabilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu neredeyse. Hiçbir üstünde toz falan gözükmüyor gibi. Şöyle gösterebilir miyim?
Ya baba bir ver, ben de bakabilir miyim?
Kızım bir saniye. Tamam, oraya bir odakla. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oradaki filtre tertemiz oldu şu anda. Bu şekilde e, orayı temizlememiz gerekiyor. Dur, devam et. Yine ekstradan şunda e, kenarlarında yine bir tortu mortu bir şey varsa çok o taraflara bastırmadan şu şekilde yüzeysel olarak yine ıslak bezle alabilirsiniz. Ama önemli olan o filtrenin üzerine kapanan kirleri, tozları almaktı maksat. Onları aldık. Şimdi bundan sonra o tarz bir uyarı vermeyecektir. Bu şekilde bir bakımımızı yapmış olduk. <clears throat> Filtremizi yine takalım. Hazır hani o uyarı da vermişken şu içteki filtreyi değiştirmediyseniz bunu değiştirin. Ben o ara bunu değiştirdim, videosunu çekmemiştim. Daha sonra bir de şuradaki <clears throat> şu malzemenin de artık e, şu kolları kopmuştu bazıları. O yüzden çok içine çekemiyordu.
Eski diye ama.
Evet, bir yılı doldurduğu için eskimişti. Bunu da değiştirdim. Zaten çok bir şey yok. Şu ortadaki vidayı gevşetin. Bunu çıkarıyorsunuz. Yeni malzemeyi takıyorsunuz. Vidasını sıkıyorsunuz. Bu kadar. Sadece şu kaldı. Bunu değiştirmedim sadece. Birkaç güne muhtemelen bunu da değiştireceğim.
Çünkü onun da öbür, öbür parçası yoktu.
Ömrünü yavaştan öldürüyor. Bundan da aldık ya kızım, bunu da değiştiririz. Başka da zaten değişecek şimdilik bir şey yok.
Ama almış mıydık? Ben hatırlamıyorum.
Bezi de sürekli kullanıyorsanız, bez de ölmüşse artık bunu da değiştirirsiniz. Bunlar basit artık.
Ama bizde bezgi
Şimdilik bu kadar. Böyle bir uyarı verirse servisle falan uğraşmaya gerek yok. Direkt oradaki filtreyi süpürgeyle çektirin. Ee, sorununuz giderir.